Alabalık avı meramıza şu an varmış bulunuyorum. Arabamızı istop ediyoruz. Ve gerekli olan malzemeler için arka bagaja geçiyorum. Çizmemiz, olta takımı. Hazırlığımız tamam. Alabalık avına başlayabiliriz artık. Rastgele diyelim. Hava oldukça güzel. Bulutlu. 16 derece civarında. Sanırım güzel bir av günü yaşayacağım. Hava 3 gündür yağışlıydı. Dağların zirvesine kar yağmış. Bakalım. Alabalıklarımız gelecek. Hayırlısı diyelim. Evet. Maalesef bir tırvırı. Sularımızın baş belası. Zararları bilindiği halde maalesef satılıyor ve kullanılıyor. Yazık. Ne diyelim? Allah ıslah etsin.
Alabalık avımız güzel geçiyor. Hava bazen kapalı, bazen açık. Balıklar biraz bugün ilgisiz gibiler. İki tane alabildim. Bakalım. Alabalık avım kısa bir kaçamaktı. Sürem doldu. Bütün amatör balıkçı arkadaşlara rast gelsin.